Arkadaşlar merhaba. Tekirdağ Arşiv okumalarına devam ediyoruz. Bugünkü belgemiz güzel bir konumuz var. Hemen başlayalım. Belgemize her zaman olduğu gibi hu ve bismihi dediğimiz besmelenin kısa kodundan başlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra belgemizin hangi kurum tarafından üretildiğine bakacağız. Antet kısmı dediğimiz kısımdır burası. Edirne Vilayeti Mektubi Kalemi tarafından üretilmiş bir belge. Umumi ve hususi numaraları da mevcut. Umumi numarası 52.997. Hususi numarası ise 559 arkadaşlar. Belgemiz Edirne vilayetinden Dahiliye Nezareti Celilesi'ne yazılmış. Şu kısım. Elkap kısmımız Devletlü Efendim Hazretleri. 4 Mayıs sene 1336 tarihli ve 536 numaralı Tahrirat-ı Aciziyeye zeyldir demiş. Zeyl ek demek biliyorsunuz. Ahiren Çardak'ta tutularak mahfuzen Gelibolu'ya getirilmiş olan Şaki Tahir ile Eşkıya Tahir ile avanesinden Şükrü bazı esbab-ı kanuniye dolayısıyla haklarında lüzum görünen tahkikatın tevsiyen ikmali zımnında Yalova Tevkifhanesi mevkufiyetinden bulunan arkadaşları nezdine götürülerek oraca matlup tahkikat bila ikmal Tekfurdağı Divanı Harbiye Berai Sevk Tahtel Hıfz Yalova'dan Gelibolu'ya getirilmekteler iken Pazarlı Karyesi'nin Sülüklü Çeşme mevkiindeki korulukta su dökmek üzere serbest bırakılmalarından bil istifade firara teşebbüs ettikleri ve dur emrine de itaat etmedikleri gibi başka türlü elde edilmeleri kabil olamayacağına da kanaat hasıl edilmemiş olmasına mebni. Her ikisinin silah istimaliyle meyten istihsal edilmiş olduğu mahal istihsal edilmiş olduğu mahalli mutasarrıflığından bildirilmekle arz-ı malumat olunur. Ol babda emr ferman Hazreti Mellehül Emrindir demiş. Ve tarih kısmımız fi 18 Şaban sene 1338 ve fi 9 Mayıs sene 1336 demiş. İmza kısmımızda da Edirne Valisi tarafından imzalanmış arkadaşlar. Şimdi belgemiz bize ne anlatıyor ona bakalım kısaca. Şaki Tahir ile Eşkıya Tahir ile Şükrü'nün Yalova hapishanesinden, Yalova tevkifhanesinden kendi arkadaşları nezdine götürülmek istenirlerken, yani arkadaşları da Tekirdağ'daymış. Tekirdağ Divanı Örfi Hapishanesi'ndelermiş. Bunlar yolda Pazarlı Karyesi'nin Sülüklü Çeşme mevkiinde bir korulukta mola verirlerken işte su dökmek bahanesiyle kaçmış, firarı teşebbüs etmişler ve arkalarından ateş açılmış. İkisini de vurmuşlar arkadaşlar. Bunu Edirne vilayeti, yani bunu Edirne valisi İçişlerine bildiriyor, dahiliyeye bildiriyor. Konumuz buydu. İki eşkıyanın kaçmak isterlerken vurulduğuna dair bir belge. Belgemiz bu kadardı. Başka belgelerde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.